Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geliyorsanız eğer, ben Yeliz, kanalımda hayatıma dair birçok konuda videolara yer veriyorum ve çekerken gerçekten çok keyif alıyorum. İlk defa beni bu videoyla izliyorsan ya da daha önce geldin ve abone olmadıysan kanalıma bir şans verip abone olursan gerçekten seveceğine eminim. Şimdiden o zaman hoş geldin diyorum. Az önce gördüğünüz gibi kendime güzel bir kahve yaptım, Türk kahvesi. Rossmann'dan indirimli alışverişim ve denebunu kutum geldi. Sizlerle bu gelen kargolarımı açmak istiyorum. İçerisinde çok güzel ürünler var ve Rossmann'da indirim hala devam ettiği için belki aralarında ilginizi çeken ürünler olabilir. Gelin birlikte hemen bakalım.
10 seconds later.
Şimdi ilk olarak şu denebunu ürünlerine bakalım isterseniz. Denebunu kutusunda neler gelmiş. Gerçekten çok güzel ürünler var bu arada. İlk ürünümüz Lipton'un bu Chai Tea Latte'si. Lipton'un Starbucks gibi bu tarz kahveleri olduğunu bilmiyordum. Mutlaka deneyeceğim. Zaten severim de chai tea latte'yi. Biraz daha kış içeceği bence bu ama yine de deneriz yani. Havalar çok çok ısınmadı henüz zaten. Böyle bir deneme, bir tane Lipton'un chai tea latte'si çıktı. Bir tane Cosla Vanish Oxy Advance çıktı. Bu deterjanla birlikte bir ölçek. Deterjana ek olarak ekleniyormuş. Böyle bir ürün daha önce hiç kullanmadım. Aranızda kullananlar var mı? Tavsiye ediyor musunuz? Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Hani bu kıyafetlere gerçekten gerekli bir şey mi sizce? Yani işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Yorum yaparsanız çok sevinirim. Yani gereksiz bir şeyse, çok bir etkisi yoksa almayı düşünmem açıkçası. Yine böyle deterjana ek olarak kullanılan bir ürün daha çıktı. Bu da yine çamaşır deterjanına ek olarak ekleyeceğim bir ürün. Bu ürünü çok duydum. Tek kullanım diyor ama bence içinde çok fazla var. İki kullanım bile olabilir. Glisin saç bakım serumu çıktı. 7 saniyede ekspres onarıcı bakım ve tam boy çıktı. Bence çok iyi. Yani ben bunu denerim. Bu ürünün şöyle bir farklılığı var. Saçımızı yıkadıktan sonra, banyodan çıktıktan sonra değil, o esnada, yani banyo sırasında kullanılan bir ürün diye anladım. Yani ıslak saçta uygulayıp sonra durulamak gerekiyor. Bu ürün yeni çıktı sanırım.
Zaten denebunu yeni ürünleri genelde yolluyor denememiz için. Tam da üstüne geldi yani. Bunu da denerim. Size de söylerim. Benim zaten artık saçlarım boyalı olduğu için hani etkisi var mı yok mu size de söylerim. Bir ürün daha var. Kafein çıktı ama bir insan neden yani kahve içmek yerine kafein kullansın ki diye bir düşünmedim değil. Bu arada böyle tekli bir sürü kullanımda kafein var bunun içinde. Bilmiyorum, ben bunu kullanmam herhalde. Çünkü yani ben zaten kahve, çay, kafeinli şeyler çok tüketen bir insanım. Ekstradan neden kafein alayım diye düşündüm de bilemedim yani. Bakalım neymiş bu. Doğrudan dilinizin üzerine dökün diyor. Bu şekildeymiş. Yani dilin üzerine döküyorsun ve hani o şekilde tüketiyorsun. Enteresan bir şeymiş. Eriyip yutun diyor yani. Şeker içermez, alkol içermez, gluten içermez diyor. Koruyucu ve paraben de yokmuş. Herhalde kahve sevmeyenler için mi? Ya da kafein direkt bizim gibi çay kahve olarak tüketmeyip belki de ihtiyacı olan, bu şekilde tüketebilenler için güzel bir şey olabilir. Ama ben zaten çok kahve içen biriyim. Gelen giden birilerine sorarım. İsteyen olursa ona veririm artık bu ürünü. Kutum bu şekilde çıktı. Bence ürünler çok güzel. Özellikle deterjan olanlar çok çok iyi ve Chai Tea Latte'yi de deneyeceğim. Serumu da deneyeceğim. Yorumlarımı mutlaka size belirtirim. Şimdi gelelim Rossmann indirimli alışverişime. Evet arkadaşlar, giderek bana daha da yaklaşıyorsunuz. Sürekli böyle çeviriyorum, değiştiriyorum ekranı. Bu video biraz böyle bir video oldu. Çünkü yani dediğim gibi ışık çok saçma bugün. Hava aydınlık da değil, kapalı da değil. Bir tuhaf. O yüzden böyle hani ekranda en güzel şekilde yansıtmak istiyorum ürünleri. Bu yüzden dedim ki sizi biraz yaklaştırayım ve güzel bir şekilde daha net gösteririm diye düşünüyorum. Şimdi Rossmann alışverişime bir bakalım neler almışım. Bak böyle bu iyiymiş ya. Bunu sevdim yani. Bu şekilde çekebiliriz bence. Evet, şimdi ilk olarak toniğim bitmek üzereydi ve ben tonik olarak micellar suyu kullanıyordum. Genelde öyle bir hani adetim yoktur. Tonik kullanırım yani. Ama micellar su hediye gelmişti. Yine dene bunundan gelmişti ve kullandım. Makyajımı da çıkarıyordu. Tonik olarak da iyiydi. Memnundum. Diadermin markasının bir micellar suyuydu. Fakat içerisinde çok az kaldı. Ben de böyle indirimde bulduğum, üniversite zamanlarında daha çok kullandığım Nivea markasını tercih etmek istedim. Bunu aranızda kullanan var mı? Simple'ın bir maskesini aldım. Bu da çok uygundu. Normalde bunlar 20 küsür, 20'den yüksek rakamlara sahip. Ben 13 liraya aldım. Rossmann'da uygundu. Bu arada bunlar gerçekten çok işe yarıyor. İşe yaramıyor diye düşünmeyin. Bir gece önceden ertesi günü işe gideceksiniz ya da başka bir etkinliğe bir şey yapacaksanız, dışarı çıkmanız gerekiyorsa, yüzünüzde kuruluk varsa, iyi hissetmiyorsanız gerçekten geceden yapın. Ertesi günü makyaj yaparken bile cildinizdeki değişimi fark ediyorsunuz. Yani bende öyle oluyor.
O yüzden memnunum. Bir de şöyle denemek için bu Claderm'in kil maskesini, arındırıcı kolajen kil maskesini aldım. Bunun ben aloe veralısını kullandım ve gerçekten çok memnun kaldım. O yüzden diğerlerini de denemek istedim. O hassas ciltler için de aloe veralısı. Bu da kırışıklık karşıtı cilt bakımı sağlar diyor. Gerçekten iyi çıkmıştı o. Bu tek kullanımlık. Bunu da deneyeceğim. Bakalım ne düşüneceğiz. Bir de böyle Domol'un bulaşık kokusunu aldım. Bunlar güzel oluyor, seviyorum. Perwoll'ün bu deterjanı, 1 litrelik bu deterjan normalde 30 lira falan, 30'dan yukarıda bir fiyatı var. Ben 18 liraya uygun aldım ve hala o şekilde 20 TL üzeri alışverişe bu fiyata alabilirsiniz. Bunun dışında yine Cladermi'nin bu sefer çay ağacı özlü bir yüz maskesini aldım. Yine bu da hassas ciltler içinmiş. Bunu da deneyeceğim. Dediğim gibi çok memnun kaldığım için onu da almak istedim. Bu arada Sesu kullanıyorsanız Sesu ürünlerinde de indirim vardı. Haberiniz olsun. Rossmann'a bir göz gezdirebilirsiniz. Şimdi güne devam edeceğim ama akşam üzeri olmak üzere. Bu nedenle aslında biz bugün Cem'le birlikte böyle bir şarap menüsü yapalım dedik. Şarabın yanında böyle aperatif, hani yemek yemek yerine aperatif küçük bir şeyler hazırlayalım ve bir yandan da film izleyelim dedik. O yüzden şimdi ben hazırlıklara gidiyorum. Siz de buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve bundan sonrasını izlemeye davet ediyorum. Görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.